Taksi! Dur!
Allah Allah. Pelin Hanım arıyor.
Aç bakayım ne istiyor?
Alo!
Buyurun Pelin Hanım.
Üzeyir, benim arabam lastiği patladı.
Bizim çiçekçinin oradayım. Gel arabayı al. Yardım et, acelem var.
Ne diyor?
Lastiği patlamış, acelesi varmış, yardım et diyor.
Hadi fırla fırla fırla.
Geliyorum Pelin Hanım.
Tamam.
Çayı da içemedik ha.
Dur, dur, dur! Of! Ya biriniz durun bari, ne olur. Dursana! Ay, hepsi dolu. Kahretsin.
Günaydın, günaydın. Kolay gelsin.
Serkan, sabah getirdiğim trüf mantarlarını kaldırmayı unutma.
Tamamdır şefim.
Günaydın dedim, duymadın mı?
Benim için gün ayalı çok oldu.
Hey, şey yapalım. Ben sana yardım edeyim.
Dikkat et, yanarsın.
Ah, yandı bile. Neyse, şey zamanla öğreneceğim artık bunları, değil mi?
Saat kaç?
Ya çok özür dilerim, gerçekten geç kaldığımın farkındayım ama ya başıma gelmeyen kalmadı. Ş- Yolda çok trafik vardı, tamam ben de o trafikten kaçmak için yan yola gireyim dedim.
Dikkat!
Ay! Ya yan yolda da şey varmış, çalışma varmış, görmedim. Arabayla içine daldım, arabanın lastiği patladı.
Sonra şey arabayı orada bırakmak zorunda kaldım. Sonra yağmur başladı birden. Ben de ne yapayım taksi aramaya başladım. Taksilerin hepsi dolu geçiyor, hepsi dolu geçiyor. Hiç, hiçbiri durmadı yani. Duranların hepsini de başkası kaptı. Neyse en sonunda böyle bir taksi buldum geldim. Baksana şu halime böyle geldim yani. Islandım, sırılsıklam oldum.
İnek daha kaçtı, daha yandı, bitti, kül oldu.
Ya nasıl bir günse artık. Ve sürekli saçma sapan espriler yapan insanlarla karşılaşıyorum.
Serkan, dışarıda yağmur yağıyor mu?
Yağmıyor.
Ama karşıda güldür güldür gerçekten.
Ya niye inanmıyorsun bana gerçekten?
Serkan, bana hazırladığım kremayı getirir misin? Hemen.
Kızmadın değil mi?
Niye kızayım ki? Çalışmak istemiyorsan bu senin sorunun. Benim için hava hoş.
Onca badire atlattım. Çalışacağım, tabii ki çalışacağım. Ee, hatta ilk işim bu olsun. Ha? Ben bunu kaldırayım.
Pelin bırakır mısın şunu?
Olur mu öyle şey? Getir götür işlerini asistanlar yapar değil mi? Sen bırak ben yapacağım.
Tamam da hayır bırakman lazım.
Sen ver.
Pelin düşüreceksin.
Ya ver bana ben götür. Ben görmek...
Pelin bir saniye bekle Pelin.
Çok özür dilerim. Gerçekten üstünü başına batırdım.
Ben hemen üstünü başını temizleyeceğim senin.
Ya ben sabahtan beri bunları parlatmaya çalışıyordum ya.
Özür dilerim. Ee, her şeyi telafi edeceğim. Tamam, her şeyi telafi edeceğim. Söz veriyorum gerçekten. O yağ lekesi onu silmezsek geçmez.
Gerek yok Pelin.
Tamam.
Pelin gerek yok dedim.
Ee, o zaman şey yapalım o zaman. Ee, bunu şey verelim, kuru temizlemeye verelim. Bak ver, çıkar. Ben kuru temizlemeye götüreyim.
Hayır dokunma bırak.
Ben burada beklerim.
Pelin bırakır mısın? Çek.
Temizlenene kadar beklerim. Ben sana getiririm.
Pelin bırak dedim. Pelin bırak.
Ben...
Pelin.
Gitti mantarlar.
Ay. Ben hemen bir koşu gidip alayım o mantarlardan marketten o zaman, değil mi?
Ha, bulursan alırsın.
İki saatlik çalışmam çöpe gitti. Mutfağı birbirine kattı resmen.
Sinan sen şimdi bu kızı işe mi aldın abi? Hem de bu beceriksizlikle. Oğlum iki güne kalmaz batarız ya. Sonra bu kız diyetisyen değil mi? Ne işi var bizim mutfakta?
Madem rüzgar tersten esiyor, biz de rüzgarın estiği yöne doğru savrulacağız.
Sinan, bilmece gibi konuşma abi. Açık açık söyle, ne kovalıyorsun?
Küçük bir oyun oynamaya karar verdim Bülent. Pelin Hanım için hasat vakti geldi. Ektiğini biçecek. Benim yüreğim kavrulurken o attığı kahkahaların bir bedeli olmalıydı değil mi?
Sen yapacaksın bunu. Oğlum sen yufka yürekli adamsın. Beceremezsin böyle şeyleri. Bırak uğraşma.
Bana yaptığı kadar sert olmaz belki ama biz buna tatlı intikam diyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.